Herkese merhaba. 5 Minutes kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle bref wc mavi su ikili rezervuar küplerini paylaşacağım. Evimde de sürekli kullanıyorum. Memnun kaldım. Kireçleri önlüyor. Renkli bir su bırakıyor. Hoş, fresh bir kokusu oluyor. Çam kokulu. Sizlerle paylaşmak istedim. Bundan ben memnunum Bref'in arkadaşlar. Farklısını da kullanıyorum. Arada Domestos olsun. Daha sonra Bim'inki olsun. Genellikle Bref markası Domestos. Bu birkaçını kullanıyorum. Bu da memnun kaldığım ürünlerden bir tanesi. İkili rezervuar küpleri gördüğünüz üzere. Bir adet alacağım. Şimdi rezervuarımın içine atacağım. Klozetin su şifon yerine. Daha sonra hem kireçlenmeyi önlüyor hem de tuvaletin içine baktığınızda o görüntüyü alıyor. Böyle renkli bir su kalıyor. Hem de pis kokuyu önlüyor. Şimdi ben bundan bir tane açıp buraya atacağım. Birçok kişi bilmiyor belki de. Bunu bütün marketlerden bulabilirsiniz. BİM'de, A101'de, Carrefour'da. Aklınıza hangi marketler geliyorsa temin edebilirsiniz. Zaten burada nasıl yapılacağı yazıyor. Bakın. Şifon rezervuar küplerine böyle şifon su yerine atıyoruz. Bir adet küpü paketinden çıkartınız. Folyolu halde atıyoruz. O folyosu kendiliğinden eriyor arkadaşlar. Açmanıza hiç gerek yok. Şimdi ben bunu atacağım. Rezervuarı temizlerken eldiven kullanınız demiş. İkinci küp kullanacağınız zamana kadar paketi çıkartmayınız. Şunu çıkartmayacağız. Çünkü bu arkadaşlar yumuşak, yumuşuyor. Şu an için sert. Ağzını sıkı bir şekilde kapatın ikinci kullanımda. Erimesin. Açalım ve atalım için. Hadi. Evet, şöyle açtım ve bir adet alıyorum. Şöyle göstereyim. Bakın bunda böyle poşet jelatin var. Bu eriyen poşetler suda jelatini. Sakın çıkartmayın bu şekil. Bu su yerine atacağız. Bunu da ağzı kapalı bir şekilde şu an burcu burcu çam kokusu kokuyor. Ferah ferah böyle içiniz açılıyor. Hem de güzel koku bırakıyor dediğim gibi. Bunu poşetleyip kaldıracağım ağzı sıkı, sıkı bir şekilde. Çünkü hava alıp erimesin hem de kokusu gitmesin. Evet arkadaşlar, ben çıkarttım. Bu arada bunun içinin yıkama temizliğini de yapacağız sizlerle. Şöyle sudan dolayı kireçlenme, renk değiştirme ama suyum berah, berah, berah ve temiz. Daha sonrasında bu elimdeki küpü içine atıyorum. Sonra buranın nasıl temizliyorum, nasıl bu kireçleri önlüyorum paylaşacağım. Ve burası için koku veren sizlerle keseler hazırlayacağız suyun içine. Şimdi şöyle bir tane attım.
Bakın, o kendi kendine yırtılıyor, eriyor suda. Köşede görüyorsunuz. Şu an renk vermeye başladı. Şöyle yakından çekeyim. Şu kirli görüntüden dolayı kusura bakmayın. Bu erisin içinde. Bu şekilde sifona bastığımızda su verecek. Suyun rengi değişti. Şimdi kapağını kapatalım. Sifona bastım ve mavi su akıyor gördüğünüz üzere. Evet, Eş Nefes kanalımdan bugünlük bu kadardı. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.